Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, ne içeriz?
İçmeyi oturmayı bırak şimdi. Bu sefer benden kurtulamazsın. Dışarı çıkıyoruz.
Sağ olun ama imkansız.
Lütfen, sana ihtiyacım var.
Aslı Hanım, gerçekten birini bekliyorum. Oturun, konu neyse o gelene kadar konuşalım. Buyurun.
Lütfen, bari yakınıma otur.
Ne içeriz?
Zehir.
Maalesef alkol sunamıyoruz.
<laughs> Sade kahve lütfen.
Peki.
Senin gibi güçlü olmayı ya da en azından senin yanında olmayı ne kadar çok isterdim anlatamam. Çünkü sen benim için yaşayan bir efsanesin.
Aslı Hanım lütfen. Hayatta en rahatsız olduğum şey birinin bana övgüde bulunmasıdır.
<sighs> Neden böyle yapıyorsun Yusuf? Neden sana yakın olmama izin vermiyorsun? Benimle ilgilenmen için ne yapmam gerekiyor? Kadınlığımı kullanmam mı? Yalvarıp yakarmam mı? Yoksa ölümü göze alarak sana aradığım bilgiyi vermem mi?
Annemin katiliyle ilgili.
Ah, bu benim ölümüm demektir.
Efendim, Yusuf Miroğlu Nişancı Düzü'nde hiçbir şey yapamayacak. İmar alamayacak. Seçim sonuna kadar böyle bir şansı yok. Seçimden sonra da sanıyorum hiç olmayacak.
Evet Aslı, sen neredesin? Yusuf'un neresindesin?
Efendim, anlatacağım.
Hadi bekliyorum. Savaş da duysun.
Efendim, Yusuf'a yaklaşmam çok zor. Çünkü Zeynep maalesef hayli mesafe aldı.
Bunu biliyorum ve çıldırıyorum. Sen neredesin?
Efendim, izin verirseniz bir kumar oynamaktan başka şansım yok.
Ne halt edeceksen bir an önce et.
Ama bu çok önemli.
Savaş, bir dakika dışarı çıkar mısın?
Elbette.
Evet.
Yusuf'a yakınlaşabilmemin tek yolu annesinin katiline ulaşmasına yardımcı olmak.
<laughs> Süper bir fikir.
Biliyorum efendim. Riskli olduğunun farkındayım. Ama siz bana bir kurban gösterebilirsiniz. Yusuf'u onun üzerine yönlendirip bu yolla baştan çıkması sağlanabilir. Beraberliğimizi de fotoğraf veya kasetle belgeleyip Zeynep'i uzaklaştırabiliriz.
Demek bir kurban daha.
Evet. Kim arıyordu? Bir saniye. Aslı Hanım. Daha önce de birkaç defa aramıştı.
Dinle Yusuf. Bu akşam mutlaka buluşmamız gerek. Annenin katilini bulmak istiyor musun? Seni yanına çekmek için uğraşan kişinin gerçek yüzünü görmek istiyor musun? Hayır, hemen. Bu gece Yusuf, şu anda ya da hiçbir zaman.
Peki. Bir saat sonra oradayım.
İyi bir fırsat.
Müsaadenizle. Efendim? Öyle mi? Çok ilginç. Aslı Hanım yukarı çıkıyormuş.
Savaş Doğan hatasının bedelini nişancı düzülü ödüyor. Orasını her şeyiyle, bütün haklarıyla birlikte misyonumuza bırakıyor. Sen de bunu onaylıyorsun. Sen kendi adına ne ödeyeceksin?
Yusuf'u. Onunla buluşacağım birazdan.
Sonra?
İstediğiniz olacak.
Aa, merhaba. Hey, bu ne hal?
Yok bir şeyim, iyiyim.
Bir yere mi gidiyorsun?
Evet, Yusuf'a.
Yusuf mu?
Evet, ne oldu?
Hiç. Bugün beraberdik de bu gece seninle görüşeceğinden hiç bahsetmemişti.
Ne o, kıskandın mı yoksa?
Aa, yok canım. Nereden çıkarıyorsun?
Bak ne diyeceğim. İstersen sen de benimle gel ha? Ne dersin?
Ben de mi? Ama konuşacağınız özel bir şeyler yok mu?
<laughs> Yok canım. Senden gizli saklı bir şeyimiz yok, merak etme. Hatta gelmen iyi bile olur.
Hadi öyleyse gidelim. Müthiş bir şey olacak.
Bence de. Efendim?
Alo, beni dinle. Buluşma yerimizi ve şeklimizi değiştireceğiz. Değiştireceğiz. Sen şimdi neredesin bana onu söyle. Nerede? Ha iyi. Sahile doğru git. Benden haber bekle. Başka bir şey sorma, tamam mı?
Anladım. Ben senden haber bekliyorum. Hı hı.
Efendim Yusuf pusu kurulacağından şüphelenip buluşma yerini değiştiriyor.
Güzel. Öyle yapmasa şaşardım. Tabii ya. O Yusuf Miroğlu. Zekası da nişancılığı kadar keskin. Ah Miroğlu.
Sürekli izlemedeyiz efendim. İkisini de tek operasyonda mı halledeceğiz?
Tek operasyon ama tek infaz.
Yani anlamadım efendim.
Aslı Yusuf'la buluşuncaya kadar beklesinler.
Hı hı.
Ve onu Yusuf'un önüne atsınlar.
Hı hı.
Yusuf'un önüne atsınlar ki o da annesinin ölümündeki şifreyi çözemeyeceğini iyice bir anlasın.
Peki efendim.
Zeynep gelecekti.
Efendim?
Yok bir şey.
Peki.
Allah Allah, nerede kaldı bu kız ya?
Yusuf. Yusuf.